Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Matematik videolarıma Fatma Hocam'la devam ediyorum. Hocam ondalık gösterimlerde sırada hangi konu var?
Ondalık gösterimleri verilen sayıları artık karşılaştıracağız.
Karşılaştıralım artık şunları.
Şimdi arkadaşlar ondalık gösterimleri verilen sayıları karşılaştırırken ondalık gösterimlerin tam kısmına bakacağız. Hatırlıyorsanız neyden bahsetmiştik daha önce? Virgülün solunda tam kısım, sağında ise ondalık kısım vardı. Öncelikle tam kısma bakacağız arkadaşlar. Tam kısmı büyük olan sayı daha büyük olacak, küçük olan sayı da daha küçük olacak. Örneğimizde arkadaşlar üç tane ondalık gösterim verilmiş. Bunları sıralamamı istiyor benden. Bakıyorum şimdi. Tam kısımlarına bakıyorum. Burada üç var. Burada iki var. Burada beş var. Burada sıfır var. En küçüğü hangisi bunlardan arkadaşlar? sıfır. Her bir tam sayım farklı, yani her bir tam kısmın farklı olduğu için sıfırdan başladım. sıfır tam onda beş küçüktür. Daha sonra ne var? iki var bakın. iki tam yüzde yedi küçüktür. Daha sonra üç var. üç tam yüzde kırk iki küçüktür. Daha sonra beş var. beş tam yüzde on üç olacak arkadaşlar. Ve ne yapmış olduk? Ondalık gösterimlerimizi sıralamış olduk arkadaşlar. Peki tam kısımları aynı olanlarda ne yapacağız arkadaşlar? Bu sefer sırasıyla virgülden sonrasına bakacağız. Önce onda birler basamağına bakacağız. Onda birler basamağı da aynıysa yüzde birler basamağına. Yüzde birler basamağı da aynıysa binde birler basamaklarına bakacağız arkadaşlar. Basamaktaki sayısı büyük olan daha büyüktür diyoruz arkadaşlar. Peki. İkinci örneğimizde yine bu sefer üç tane ondalık gösterimim var. Bunları sıralayacağım. Bakıyorum. Üçünün de tam olan kısmında iki var. iki tam yüzde seksen üç, iki tam yüzde kırk yedi, iki tam yüzde kırk dokuz arkadaşlar. Peki bu ikiler aynıysa neye bakmam gerekiyordu şimdi?
Ondalık gösterimlerle.
Onda birler. Evet, onda birler basamağına bakıyorum. E sekiz büyük tamam ama bunların ikisi de dört. Onlarda ne yapacağım o zaman? Yüzde birler basamağına bakacağım. yedi var, dokuz var. Küçük olan hangisi? yedi.
yedi.
Küçükten büyüğe doğru sıralamamı istediği için iki tam yüzde kırk yedi küçüktür iki tam yüzde kırk dokuz küçüktür iki tam yüzde seksen üç. Aslında zaten arkadaşlar hani seksen üç, kırk yedi, kırk dokuz diye düşünseniz en küçüğü hangisi olacak? kırk yedi, sonra kırk dokuz, sonra da seksen üç olacak.
kırk yedi olacak tabii ki.
Ve bu üç sayımızı da sıralamış olduk. Ondalık gösterimin ondalık kısmının sonuna yazdığımız sıfırlar sayının değerini değiştirmez arkadaşlar. Şimdi sayı doğrusu çiziyorum. sıfır ile bir aralığında on tane bölme böleceğim arkadaşlar.
Şöyle böldüm. beş oraya, beş de buraya yaparsam tamam. Şimdi mesela burada şurayı işaretliyorum. on bölmeye ayırdığım için her bir parça bir bölü on oldu. üç parça geldim. Ne oldu?
üç bölü on.
üç bölü on. Peki. üç bölü on demek arkadaşlar sıfır tam onda üç mü? Yani bu nokta sıfır tam onda üç noktası.
Bunları da minik ayırıp ayırıp bunu ona bölseydik.
Peki.
Yani bunu aslında on parçaya değil de yüz parçaya bölseydik de o zaman ne olurdu?
O zaman otuz gelmiş olurdum.
O zaman yüzde otuz olmuş olurdu.
yüzde otuz olmuş olacaktı. Evet, yüz parçaya ayırsaydım on, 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 otuz parça burada olacaktı. Tamamı yüz olacaktı. yüzde otuz olacaktı. Bunu nasıl gösterecektim arkadaşlar? Bakın sıfır tam yüzde otuz olacak.
Ama gösterdiğimiz nokta aynı.
Aynı nokta çünkü sonuna koyduğum sıfırlar etkilemiyor. Aynı şekilde hatta bin parçaya bölseydik yüz, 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 üç yüz parça olacaktı buraya kadar. Ne olacaktı? üç yüz bölü bin olacaktı.
bin.
Yani sıfır tam bin, pardon, <laughs> binde üç yüz.
Gaza geldiniz mi?
<laughs> Evet, biraz fazla sıfır koydum.
Coştunuz mu?
sıfır tam binde üç yüz olacak arkadaşlar. Yani burada önemli olan şu, bakın sıfır tam onda üç, sıfır tam yüzde otuz, sıfır tam binde üç yüz. Ne oldu arkadaşlar?
Eşit.
Aynı nokta oldu. Hepsi bu nokta. Yani sona koyduğum sıfırlar değiştirmiyor. Bunu daha çok nerede kullanacağız? Mesela dört virgül ikiden iki virgül on yediyi çıkarmak istesek bu işlemde çıkarmayı yapamayacağım, basamakları farklı. Burada ne var arkadaşlar? Sıfır koyduğumda işte şimdi çıkarma işlemini yapabilirim. Peki yukarıdaki ondalık gösterimleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Bakın burada da virgülden sonra bir basamak var, iki basamak var, üç basamak var. O zaman bunların basamak sayılarını eşitliyorum. Yanına iki tane sıfır koydum. Buna bir tane sıfır koydum. Ne oldu arkadaşlar? dört tam binde üç yüz, dört tam binde iki yüz yetmiş, dört tam binde yedi yüz yirmi üç. İşte şimdi direkt hani hangisi büyük hangisi küçük diye bakabilirsiniz virgülden sonraya. iki yüz yetmiş, üç yüz, yedi yüz yirmi üç. En küçüğü hangisi olacak?
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmiş olacak. O zaman B küçüktür. Daha sonra üç yüz A.
üç yüz.
O da küçüktür. Ne olacak? C olacak arkadaşlar.
yedi yüz yirmi üç.
Evet. iki yüz yetmiş, üç yüz, yedi yüz yirmi üç. Tam sayıları aynı olduğu için aslında onda birler basamağına bakarak da sıralayabilirdik. Onda birlerde bakın iki var, üç var, yedi var. En küçüğü iki olduğu için B küçüktür. Sonra B küçüktür A'dan. A da C'den küçüktür diye sıralamış olduk arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru sıralamamızı gerçekleştirdik.
Dördüncü örneğimizde ise yedi, altı, beş ve üç rakamlarını birer kez kullanarak beşten büyük olarak yazabileceğimiz en küçük ondalık gösterim. Şimdi arkadaşlar beşten büyük dediği için beşten bir sonraki sayıya geçmeden önce mesela beş ile altı aralığında bir sürü sayı var, öyle değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapacağım ben? beşi tam kısma yazıyorum. Virgülden sonra ise beşten büyük olarak yazabileceğimiz en küçük ondalık gösterimi sorduğu için arkadaşlar küçük yazmak istiyorum. Bakın beşi kullandım. Geriye kalan sayılarım yedi, altı ve üç. Küçük yazmak istiyorum. O zaman üç, üçten sonra altı, en büyük olarak da neyi yazacağım? yedi. beşten büyük olan ondalık gösterimi arkadaşlar bu rakamları kullanarak yazabileceğim beş tam binde üç yüz altmış yedi. Peki bunu şöyle değiştirsem mesela beşten büyük demişti. yediden küçük yazabileceğim, yazabileceğim bu rakamları kullanarak yazabileceğim en büyük ondalık gösterimi bulalım. En büyük ondalık gösterim. Şimdi yediden küçük olmasını istiyorum. O zaman arkadaşlar ne olacak? yediden küçükse altı ile yedi aralığında olacak. altıyı yazdım. En büyük dediği için bu sefer tekrar yazıyorum şuraya. Kullanabileceğim rakamlar üç, beş, altı ve yedi idi. Bakın altıyı yazdım. Geriye ne kaldı bana kullanabileceğim? üç, beş ve yedi rakamları. Büyük yazmak istiyorum. En büyük diyor. O zaman büyükten küçüğe doğru yazacağım geri kalan rakamları. Çünkü yedi, beş ve üçü kullanarak yazabileceğim büyük sayı ne olur? yedi, beş, üç sırasıyla yazdığımda altı tam binde yedi yüz elli üç, yediden küçük yazabileceğim en büyük ondalık gösterimdir arkadaşlar. Peki geldik bir diğer örneğimize. Aşağıda verilen karşılaştırmalarda sembollerin alabileceği doğal sayıları bulalım. Burada doğal sayıları bulmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyorum dokuz tam yüzde kırk yedi. Bu sayı dokuz ile on aralığında değil miydi? Yani dokuzdan daha büyük bir sayı, öyle değil mi? O zaman buradaki kare sembolü arkadaşlar dokuzdan ne olmak zorunda?
Büyük olmak zorunda.
Büyük olmak zorunda. Ne olur o zaman? on.
on olur.
on bir olur sonra on iki olur ama bir yerde durmam gerekecek. Neden? Çünkü bakın on üç tam yüzde yirmi üçten küçükmüş. on üç tam yüzde yirmi üç, on üç ile on dört aralığında mı?
Doğrudur.
on dörtten daha küçük. O zaman en fazla ne olabilirmiş benim kare sembolüm? on üç olabilirmiş arkadaşlar.
on üç.
Buraya geldim. Aynı şekilde beş tam onda bir diyor. O zaman beş tam onda bir, beş ile altı aralığında mı? Yani bu sayı beşten büyükse kare sembolümde beşten ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. altı, yedi, sekiz. Şimdi buraya geldim.
dokuz olur mu? Olur.
Olur. Çünkü dokuz tam binde yetmiş sekiz, dokuz ile on aralığında. Bu ondan küçük. O zaman burası da ondan küçük olacak kare sembolüm. dokuz da olabilir. Çünkü dokuz, dokuz tam binde yetmiş sekizden daha küçüktür arkadaşlar.
Buraya geldim. iki tam binde otuz dört küçüktür yedi tam yüzde on üç. Şimdi iki tam binde otuz dört ikiden büyük. O zaman benim kare sembolüm ikiden büyük olacak. Ne olabilir? üç olur, dört olur, beş olur. Peki buraya geleyim. yedi tam yüzde on üç. Yani yedi ile sekiz aralığında sekizden küçük. O zaman burası kare en fazla ne olabilecek kare sembolüm? yedi olabilecek arkadaşlar. Gelebilecek doğal sayıları bulduk. Bunların sayısını sorabilirler size. Toplamını sorabilirler. Gereken işlemleri yaparsınız. Bir diğer örneğimize geldik. Aşağıda verilen karşılaştırmaların doğru olması için sembollerin alabileceği rakamları bulalım. Şimdi arkadaşlar yedi tam kare üç büyüktür yedi tam kırk yedi. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Büyüklük küçüklük sıralamasında neye bakıyorduk? Eğer tam sayı kısımları aynıysa ondalık kısımlara bakıyorduk. Ondalık kısımlarda şimdi burası dört. E buraya dört yazdığımda burası kırk üç olacak, burası kırk yedi. Büyük olacak mı? Olmayacak. O zaman dört yazamam. Peki beş yazabilir miyim? dörtten büyük olarak yazabilirim. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzu yazabilirim. Rakamlar dediği için dokuza kadar yazdım. Peki şimdi arkadaşlar ya bu böyle direkt aklıma gelmeseydi ne yapardım? Bir onu düşünelim. O zaman rakamlarımız zaten sıfırdan dokuza kadar on tane değil mi? Sırasıyla yazardım. Bakın sıfır, üç büyüktür kırk yedi mi? Olmadı. on üç büyüktür kırk yedi mi? Olmadı. yirmi üç büyüktür kırk yedi mi? Olmadı. otuz üç büyüktür kırk yedi mi? Olmadı. İnatla devam ediyorum. kırk üç büyüktür kırk yedi mi? Olmadı. Ama bakın elli üç büyüktür kırk yedi. O zaman beşten sonra yazabileceğim bütün rakamlarda ne olacak? kırk yediden büyük bir yüz, yani ondalık kısım elde etmiş olacağım.
Büyük olacak.
O zaman doğru olmuş olacak. Büyüktür işareti. Buraya geldim. Burada da arkadaşlar bu sefer büyüktüre bakacağım yine. Tam sayı kısmım. Burası üç. O zaman bu tam sayı kısmının daha büyük olması lazım. Ama mesela dörtten başlamayın. Neden başlamayacaksınız? Çünkü ben buraya üç yazdığımda,
üç de olabilir. üç virgül yedi, üç virgül dörtten büyüktür.
evet, eğer burası aynı olduğunda tamam sıfır yazamazsınız, bir yazamazsınız, iki yazamazsınız. Ama üç yazdığınızda üç tam onda yedi büyüktür üç tam onda dört olur. Hani tam kısımlar aynı olduğunda neye bakacaktık? Onda birler basamağına bakacaktık.
Ondalık kısmı.
yedi büyüktür dört sağlıyor. O zaman üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, altı, yedi, sekiz, dokuz olabilir arkadaşlar. Peki buraya geldim. üç tam yüzde elli dört küçüktür üç tam yüzde yetmiş ne acaba? Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakıyorum buradaki tam kısımlar aynı. O zaman onda birlere bakıyorum. E zaten bu beş, bu yedi. Her koşulda ben kare yerine ne yazarsam yazayım, sıfır dahil ne olmuş olacak?
sıfır dahil.
Daha büyük. Çünkü sıfır yazdığımda yetmiş olur. Sonra yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş.
dokuza kadar devam.
Aynen devam ediyorum.
Yani on farklı değer alabilir. Eğer bu mesela üç olsaydı o zaman hiçbir şey yazamazdım. beş olsaydı dörtten büyük beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu yazardım. Ama şu anda zaten her koşulda ne yazarsam yazayım eşitsizliğim doğru olmuş olacak arkadaşlar. Onun için on farklı değeri de alabilir diyoruz. Peki geldik arkadaşlar tüm dersler soru bankası kitabımızdan aldığımız örneğe. Verilen ondalık gösterimlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakıyorum arkadaşlar üç tane sayı var. Üçünün de tam kısımları aynı mı?
Aynıdır.
O zaman neye bakacağım arkadaşlar?
Ondalık kısmı
Ondalık kısmı. Ondalık kısımda sıfır var. sıfır var, bir var. Aa, bir o zaman en büyük olmuş oldu. Doğru mu? C nedir? Büyüktür o zaman. Şimdi diğerlerinde ise arkadaşlar yüzde birler basamağına bakıyorum. Çünkü bunların ikisinin de onda birler basamağı sıfır. Birinde sıfır var, birinde bir var. Büyük olan hangisi? bir olan. O zaman B A'dan daha büyükmüş diyorum. Bakıyorum hangi şıkta benim istediğim cevap var? A şıkkında işaretliyorum. Zaten arkadaşlar eğer böyle bakmayıp hepsini toptan baksam bir, on bir, yüz bir. Büyük olan hangisi zaten bakın?
yüz bir.
yüz bir. Daha sonra on bir, daha sonra da bir şeklinde de sıralayabilirsiniz arkadaşlar.
Güzel. Bu şekilde de ondalık sayıların sıralanmasını bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin ve takipte kalın. Abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyoruz ve tavsiye ediyoruz. Yepyeni videolarda Fatma Hocam'la matematik dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.